Eda çeviremedi topu. Ebrar. Müthiş bir servis. Servis. Hande gitmeye çalışıyor. Önünü kapatıyor.
Go, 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 go. Bir daha, bir daha Ebrar, şut yapacaksın.
Evet, Ebrar'a Simge. Cansu Özbay. Ebrar bitti. Ebrar Karakurt. Hande. Cansu Özbay. Ebrar. Sert smaç ve avantaj topunu getirdi bize. Hande acele etti Lohyus. Cansu Sapas. Başarılı derken Ebrar Simge Aköz. Müthiş oynamaya devam ediyor. O zaten bunu hep yapıyor. Her zaman çok iyi. Simge Aköz, Timerman. Simge. Nazarımız değdi Simge'ye.
Ebrar. Ebrar da mükemmel kullandı servisi. Eda içeriye kaçırıyor. Kilmaho. Rikkila. Arka alanda Tuğba. Cansu yetişti topa. Hande Baladın içeriye gönderdi. Alan Öhman. Rikkila blokout'a gitti. İnanılmazsın Tuğba. Nefis. Manuel Neuer sanki. Hande Baladın bitiriyor. %83 ile oynadı. Simge Aköz ekranda mükemmel ile aldık topu şimdi. Cansu. Tuğba Şenoğlu muazzam.